Bir diğer konuğumuza da geçeceğiz. Biraz da T L varlıklar üzerindeki son gelişmeleri ve Merkez Bankası kararlarını detaylı bir şekilde ele alalım. Ata Yatırım Araştırma Müdürü Cemal Demirtaş'la birlikte. Cemal Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Cemal Bey, aslında Mayıs ayı biraz zorlu geçti T L varlıklarda fakat bu hafta pozitif bir açılış gerçekleştirdi. Performansı T L varlıklarda diğer küresel ülkelerin, belli başlı ülkelerin hatta e, kıyaslandığında pozitif bir ayrışma da gösteriyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu haftaki açılışını Borsa İstanbul'un?
Tabii e, genel anlamda global piyasalarda da bir iyileşme var.
Hı hı.
Yani bugün Amerika'da da görüyorsun. Yani aslında biz e, Mart ayında yani özellikle borsa açısından e, gerçekten kara günleri yaşadık. O aynı dönemde yine dünyada da V I X endeksinin en yüksek seviyeye çıktığını gördük. E, borsalarda kapitülasyon dediğimiz yani ciddi korku satışları, teslimiyet dönemlerini yaşadık. O yüzden öyle bir Mart ayı geçirdik ki gerçekten Ocak'taki ciddi e, yüksek seviyelerden yüz yirmi beş binlerden seksen binlere kadar gelmiştik.
Evet.
Bunların özellikle endeksin yüz bin ile seksen bin arasındaki e, satışların birçoğu artık böyle kol kesme mi diyelim, artık bir teslimiyet mi diyelim, bunların hepsinin karışımı oldu. Şu anda genel havaya bakarsak biz e, Mart ayındaki kötü havadan sonra yavaş yavaş e, Nisan'da toparlanmaya başladık. En azından ruh hali olarak da. Acaba ekonomiler açılmaya başlayacak mı beklentileri oluşmaya başladı. E, devletler teşvikler vermeye başladı. Parasal politikaları uygulamaya başladılar genişleme yönünde. Ve bunun sonucunda da yavaş yavaş bir normalleşme sinyalleri aldık. Ama dediğim gibi o kadar depresif moddaydık ki o satışların sadece bu toparlanması, yani şu andaki endeksin çıktığı noktalar olması gereken seviyelerin çok çok altı seviyeler normal şartlar altında. Ama bu süreç içerisinde özellikle e, bu Covid on dokuzla ilgili gelişmeler, Türkiye'deki normalleşme, dünyadaki normalleşme ile birlikte yavaş yavaş bunun bir şekilde yukarıya doğru hareket etme olasılığının yüksek olduğunu görüyoruz T L varlıklar açısından. Şimdi Merkez Bankası'nın yine bir faiz indirimi söz konusu. sıfır elli bekliyoruz biz.
Hı hı.
Orada T L'nin istikrarı bizim için önemli, hisse senetleri için. Şöyle söyleyeyim, seviyesinden çok istikrarı, bunun altını çizmek isterim. Çünkü seviye her noktada olabilir, enflasyonla paralel artış olabilir, iniş çıkış olabilir ama o iki hafta önce miydi artık, geçen hafta mıydı? O yedi yirmilerin seviyeleri gerçekten de bizim dış analist olarak da kalem çeviremediğimiz noktalardı.
Evet.
Yani bu ortamda şu anda bir kurda istikrar görmeye başladık.
Evet.
Bu süreç devam ettiği sürece e, reel ekonomide de özellikle ilk çeyreği bitirdik. İkinci çeyrekte yıl e, Alacağımız sinyaller bize yılın ikinci yarısı ile ilgili bilgi verecek. İlk etapta bu perakende olsun, telekom gibi sektörler ön plana çıkıyor olacak.
Hı hı.
Daha güvenli sektörler.
Hı hı.
Daha sonra ise ihracat pazarları açılınca ihracat pazarı açılacak şirketler. En sonunda herhalde bankalar ve gayrimenkul yatırım şirketlerine sıra gelecek.
Hı hı.
Dediğim gibi işler yolunda gitmesi durumunda. Negatif durumu zaten e, sadece geriye bakıp Mart ayını alabilirsiniz kendinize.
Evet.
Yani negatif senaryonun devam etmesi durumunda ne olacağımızın alt limiti sanırım Mart ayı bizim için. Burada görmediğimiz her gün biraz daha nefes alıp iyileşeceğimizi, T L varlıkları açısından da daha yapıcı olabileceğini en azından söyleyebiliriz.
Hı hı.
Son bir kelime olarak şunu söyleyeyim, cümle olarak o, bu konuyla ilgili.
Lütfen.
Turizm gelirleri belirleyici olacak. Turizmden çok büyük bir beklenti yok ama en azından bir yol haritası olacak mı?
Evet.
Ona göre kur üzerindeki baskı da azalacaktır ve daha sonra yılın geri kalanı ve iki bin yirmi bir nereye doğru gidiyoruz bunu göreceğiz.
Hı hı.
Borsada buna göre yönünü bulmaya çalışacak.
Evet, Cemal Bey, aslında çok önemli noktalara değindiniz. Ben onları biraz daha detaylandırmanızı sizden talep edeceğim. Özellikle sektör açısından değerlendirmeleriniz. Zaten vadelere bölerek en son bankacılık sektörü e, vade olarak bakacak olursak fırsat olarak o dönemleri işaret ediyor. Ama birçok sektör de şu anda tepe noktalarda, siz de belirttiniz, gıda sektörü var bunda, ilaç sektörü var, teknoloji sektörü var. Neredeyse hiç görmedikleri seviyelere geldiler. Sizce şu anda oradan bir alım yapmak fırsat mıdır? Yoksa kar satışları bu tarz sektörlerde pandemiyle birlikte öne geçen sektörlerde bir satış dalgası gelir mi? İkincisi ise bankacılık sektörü diyoruz, birçok sektör bunun gibi şu anda değerinin çok çok ve altında. Sizce onlar bir fırsat doğurmuyor mu yatırımcılar için?
Aslında çok güzel bir soru. Bizim de gerçekten her zaman üzerinde düşündüğümüz bir soru.
Hı hı.
Bizim yaklaşımımız şu. Öncelikle düşük faiz ortamı var. Bir faizin üzerine getirebilmek ve öngörülebilirliği. Mesela işte perakende de biz hala beğeniyoruz ya da telekom sektörlerini ki bunlar daha gerçekten de dayanıklı gitti. Yani işte Migros'u görüyorsunuz, BİM'i görüyorsunuz, Şok'u görüyorsunuz, telekom şirketi, bunların hepsi iyi gitti.
Evet.
Bu şöyle düşünün, bunlar her koşulda düşük faiz ortamı devam ettiği durumda dahi mevcut durumda gidecekler. Bunlar yüzde sekiz dokuz faiz olan ortamda yüzde on beş yirmi getiriyle hala yeri var, bunu söyleyebilirim.
Hı hı. Evet.
Ama midesi yatı, daha sağlam yatırımcılar, yani ben kısa vadedeki dalgalanmalara katlanırım diye bakan şirket, e, yatırımcılar ki bunlar biraz daha fazla risk alıyor olacaklar ama ona göre de getirileri de yüksek olacak. Yani bu şirketlerde hala sorunuza cevap olarak kesinlikle seçici olunması gerek.
Hı hı.
Gerçekten ben özellikle bireysel yatırımcı açısından ben böyle ufak şirketler içerisinde yani ne olduğu bilmeyen şirketlere yatırım yapılabiliyorlar.
Mutlaka.
Gerçekten onların adına bazen üzülebiliyorum. O yüzden lütfen ev ödevlerini iyi yapsınlar. Küçük ya da büyük şirket fark etmez. Ama sağlıklı şirketlere, evet güvenli sizin söylediğiniz gibi teknolojide olsun, telekomda, Bir şekilde perakende de olan şirketler gittiler.
Hı hı.
Ama bunların hala bir yeri var. Ama şunu söyleyebiliriz, Haziran ayı itibariyle, Haziran-Temmuz ayı itibariyle belirsizlikler azaldıkça artık bunlardan diğerlerine geçiş söz konusu olacak. Ama bunlarda duranlar güvenli, rahat uyuyacaklar belki.
Hı hı.
Enflasyonun üzerinde, faizlerin üzerinde getiri sağlayacaklar ve daha güvenli olacaklar. Fakat Haziran'a itibaren biz de onun çalışmasını yapacağız açıkçası.
Hı hı.
Acaba geçebilir miyiz? Ki hafiften işte Tofaş gibi, Doğuş Otomotiv gibi hisseleri biraz ön plana çıkarmaya başlıyoruz beğendiğimiz hisseler içerisinde.
Hı hı.
Ee, daha sonra işler daha iyileştikçe belki bankalarda daha net bir şeyler söyleyeceğiz.
Hı hı.
Ama dediğim gibi genel olarak borsamız yedi yıllık, şöyle söyleyeyim, yedi yıl on yıllık dip seviyelerde olduğu için ve birçok şeyden sıkıntılı dönemden geçtiği için buradaki şey noktalar, çıkışlar referans noktası olmamalı bizim için. Yani düşük faizi sağladığımız sürece ve T L'yi istikrarı sağladığımız sürece yavaş yavaş bu reel ekonomideki e, faaliyet gösteren şirketlere kayacaktır. Dediğim gibi burada güven arttığı ortamda da özellikle makro resim, çünkü zaman zaman işte kurlar sorgulanıyor, rezervler sorgulanıyor.
Hı hı.
Buradaki güven ortamı arttığı takdirde daha sonraya doğru gelecek, diğer taraflara gelecek. Biraz gecikmeli de olacaktır ama o taraflara da geleceğini düşünebiliriz. Yani bizim rahatlığımız en konservatif şirketlerde bile dediğim gibi seçici olmak kaydıyla fırsatları görmemizden kaynaklanıyor.
Hı hı. Evet, aslında bu doğru okumak gerekir ya işte bilançolara ve hisselere. Buna herkes de aynı şekilde sahip değil Cemal Bey, değil mi? Bir taraftan da e, sizin söylediklerinize de not aldım. elli baz puanlık bir faiz indirimi bekliyorsunuz Merkez Bankası'nda. T L varlık üzerinde tasarrufunu korumak isteyen kişiler için çok da cazip bir faiz ortamı oluşmuyor. E, diğer tarafta dolar T L cephesinde düşüş var. Düş, düşüş trendinde belki bir swap kanalıyla orada da e, hızlı bir aşağı doğru da geliş olabilir. Bu da sonuçta e, değerlendirmeler arasında. Çok da riskte bulunmak istemeyen yatırımcılar için e, nasıl bir analiz, nasıl bir değerlendirmede bulunmak istersiniz?
E gerçekten e, tabii biz böyle genelde hisse ağırlıklı olduğumuz için bazen diyorum ki belli hisseler, e, atıyorum yani bir Telekom zaman zaman BİM, gerçi bugün yine çok yükseldi belki ama belli hisseler bazen bize mevduattan daha güvenli gelebiliyor.
Evet.
Bu bazen böyle şaşırtıcı oluyor ama gerçekten de orada ne olursa olsun hisse portföyü olması lazım bir miktar.
Doğru. Hı hı.
Bu çok konservatifse yüzde on olsun, on beş olsun ama olsun. Öbür taraftaki şeyleri kapatacak. Öte yandan eğer yani dolar tarafında değiliz biz kesinlikle ama güvence, onun biliyorsunuz altın ve güve-, şeyi, e, altın ve dövizi daha çok bir rahat uyuma aracı olarak görmek lazım yatırımdan ziyade.
Hı hı.
Çünkü sizi negatifliklere karşı koruyacağı için.
Hı hı.
O nedenle biz orada çok konservatif bakanların yine bir miktar orada bir ağırlıkta olmalı ama çok bütün ağırlığı orada vermemeli. Yani şu geçiş sürecinde diye düşünüyoruz.
Evet.
Yani T L'de doğru faiz çok cazip olmayabilir ama yine de belki işte Eurobondlar olabilir bazen, yani Eurobond T L üzerinden, yani döviz gibi olabilir ama Türkiye'nin gelişmeleriyle izlenebilecek olabilir.
Hı hı.
Yani burada yine hep ibre hisseye dönüyor, farkındayım en azından bizim perspektifimizde. Ama şu anda yani dövizle bet etmeden, yani çok negatifseniz, konservatifseniz orada dövizde dengeli bir şekilde olup bir şey içerisinde olunabilir. Koruma olarak görüp beklemek lazım. Yani ne yazık ki çok fazla enstrüman da kalmıyor. Yani baktığınızda yani altın diyorsunuz, işte altın belli bir nokta.
Evet. Hı hı.
Ya bunlar dediğim gibi hiçbir zaman zihinsel olarak onları koruma aracının dışında göremediğim için e, oralarda çok fazla açıkçası şey fikir geliştiremiyorum.
Hı hı. Evet.
Ama orayı sadece bir güvence aracı olarak e, yine e, bir güvence aracı olarak kısmen tutulabilir. Ama ağırlığım benim şey olur, yani güvenli hisselerde olmayı tercih ederim her zaman.
Hı hı. Evet, güven hisse ama güvenli hisseler. Bu çok önemli aslında. Önemli bir detay.
Çok çok.
Tasarrufu korumak için o yüzden yatırımcıların bunu hiçbir zaman unutmaması da gerekiyor. Peki Cemal Bey, dolar T L tarafında düşüş trendinde ama biraz da küresel tarafta doların bu haftaya e, nasıl diyelim biraz daha düşüşle başladığını, hafif bir düşüşle başladığını gördük. Bir e, sanki bir toparlanma var gibi, hep böyle bir senaryo var ama yine de ne olursa olsun dolar endeksi yüz bin, dolar, e, euro dolar paritesi bir sıfır sekiz bir sıfır dokuzlu bantlarda. Sizce dolar ne zaman gücünü kaybetmeye başlar? Bir pandemi bittikten sonra mı yoksa hala bu yükseliş trendi devam eder mi? Nasıl yorumluyorsunuz doların gücünü?
Şimdi aslında biz şu anda mesela emtia fiyatlarına bakarsanız yükselmeye başladı bir miktar.
Hı hı. Evet.
Ekonomik aktivite artmaya başladıkça doların üzerindeki yukarı hareketinin yavaşlamasını beklemek daha makul olabilir. Yani şu anda euro dolar paritesi için özünde konuşursak da yani orada çok büyük bizim tahminlerimiz yok ama hep bizim hesaplarımızda bir sıfır sekizde bir on arasında bir parite e, o civarlarda öngörürüz genelde.
Hı hı.
Ha, bir sıfır altılara geldiğince o denge e, Amerika lehine git, geldiği zaman bizim hoşumuza gitmez Türkiye açısından. Ee, öte yandan tersi oldu. Euro değer kazandığı zaman bizim daha iştahımızı arttıran, yani bizim ekonomimiz açısından da iyi bir şey olarak e, görürüz. Ama emtialar yavaş yavaş yukarıya çıkıyorsa burada da doların diğer para birimlerine göre hafif de olsa aşağıda dengelenme beklerim.
Hı hı.
Ama dediğim gibi burada çok böyle ekstra bir yorum yapmak açıkçası zor.
Hı hı.
E, biz burada bir bu datalara göre en azından Türk T L'nin ne noktada gittiğini fikir sahibi oluyoruz. Ama genel anlamda emtia benim de yakından izlediğim bir sektör olduğu için oradaki trendler bana petrol fiyatları otuz beş kırklara doğru gittikçe e, doların da diğer kurlara göre yavaş yavaş e, az da olsa bir miktar değer kaybetmesini gösterir. E, bunları söyleyebilirim.
Peki Merkez Bankası kararı sonrası dolar T L kurunda bir oynaklık, bir değişiklik olma ihtimali var mıdır? elli puanlık, genelde aslında piyasanın beklentisi elli baz puanlık bir faiz indirimi geleceği yönünde ama sizin var mıdır böyle bir değerlendirmeniz?
Yani sonunda ne kadar şey olur? Aslında birkaç çeyrektir aslında piyasanın beklentisinden daha fazla bir faiz artışı görüyoruz.
Hı hı.
Ve kurun da e, istikrarlı olduğunu görüyoruz şu anda. Ama benim buradaki tek bakacağım şey yine de bizim için bir veri konumunda bu. Biz şuna bakacağız. Nasıl geçen dönemde işte yedi yirmiye geldiğinde rahatsızlık oldu ya, oradayken biz kalem çeviremiyoruz.
Evet, doğru.
Şu anda kalem çevirebiliyoruz. Bizim yıl sonu beklentimizde dolarda yedi nokta sıfır iki civarında.
Hı hı.
Merkez Bankası'nın elinde daha fazla data serisi olduğunu hep onu düşünüyoruz. Yani bazen ben şunu diyorum, biz şirketlerle ilgili bazen bilgi veriyor, biliyoruz. Şirketler bizden çok daha iyi biliyorlar. Biz dışarıdan analiz ediyoruz. Şirketlerin güvendiği şey oluyor. Burada da Merkez Bankası'nın ana senaryomuz şu bizim. Merkez Bankası elindeki veri setiyle e, bir karar veriyor ve burada bunun en somut sonuçlarını da kurlarda görüyoruz. O yüzden biz buna bakıyor olacağız. Yani faiz tarafında artık e, bu, bu seviyelerde oturur diye düşünüyoruz. Burada bizim hep e, bir şekilde dikkat etmemiz gereken şey bütün şeylerimizde, analizlerimizde kurdaki bir daha bir atak görecek miyiz? Biz şu an için onun olmayacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
En azından şu andaki son durumda e, T L'nin bir miktar istikrarlı gidebileceğini ki istikrarlı dediğimiz noktada dahi T L şu anda reel efektif kur başında çok ucuz.
Evet.
Ama zaman zaman o kadar büyük korkular çıkıyor ki ortaya, bunlardan dolayı hayal gücü gelişiyor. Aslında baktığınızda gerçekten yurt dışına gittiğinizde de görüyorsunuz. T L şu anda hiç alım gücü çok düşük. O nedenle şöyle bağlayabilirim.
Hı hı.
Merkez Bankası'nın yapacağı açıklamalar önemli. Detaylarda ne söylüyor ki eminim onlar da farkındalar gelişmeleri. Bu gelişmelerde bize ışık tutacaklardır.
Mutlaka.
Her ay olması iyi. En azından değişik dönemlerde değişik hareketler içerisinde bulunma fırsatı verecek. Bence Merkez Bankası'nın hareketlerini de yine kurdaki istikrar. Eğer kurdaki istikrar devam ederse başarılı oluyor demektir.
Hı hı.
Kurdaki istikrar olmazsa başarısız olacak demektir. Biz şu anda e, mevcut global faiz koşullarında e, Merkez Bankamızın da biraz daha şansının daha yüksek olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle. Ee, Cemal Bey, az önce bir portföy oluşturdunuz. Bu portföyde hep e, güvenli hisseler, güvenli döviz cinsleri değil mi? Yani güvenli bir portföyden bahsediyoruz ne olursa olsun. Çünkü belirsizlikler çok. Belirsizliklerin çok olduğu yerde tasarruf korumak birinci önceliğimiz.
E, altın peki? Altını şimdi almayı düşünenler sizce bu tepe nokta mıdır? Biraz beklesinler mi yoksa yükseliş trendi devam eder mi? Hem altın ons fiyatı hem de gram altın özelindeki değerlendirmenizi de rica edeceğim.
Açıkçası yani benim yani altın konusunda çok yorum yaptığımız bir alan değil açıkçası.
Evet.
Orada kim bilir ne dinamikler var diye düşünüyorum birazcık bildiğimiz alanları göz önüne aldığımızda.
Hı hı.
Ama o, yani yine sigorta aracı gibi görmek lazım altını.
Hı hı.
Yani altını köşeye koyuyorsunuz, bir beklentiniz olmamalı. Kötü günlerde sizin yararınız olmalı.
Evet.
Aslında bizim kodlamamız bu şekilde. E, zaten işte yedi, son yedi yılın zirvesinde e, görüyoruz. Bu nedir? E, tabii ki para birimlerine olan güvensizlikten de oluşabiliyor.
Hı hı.
Bununla birlikte oluşabiliyor. Ama sonuçta bu dalgalanmalar içerisinde eğer dünya rayından çıkmayacaksa altının da daha aşağılarda şey yapmasını beklerim. Yani bir makul bir analiz olarak. Yani şu anda bütün dünya bununla uğraşıyor.
Evet.
Dünya devletleri. E, risklerin en, V I X'in belki son yirmi yılın en yüksek gel- geldiği noktada böyle bir hava ortam oluşmuşsa altına da talep.
Hı hı.
Ben bir miktar kafamızdaki ana senaryomuza göre altında geri çekilme beklerim.
Hı hı.
Ama dediğim gibi altının değerlemesi konusunda bir şey söylemek zor.
Hı hı.
Bunu ama mesela petrol e, özelinde bakıyoruz. Mesela örnek vereyim.
Lütfen. Hı hı.
yirmi, e, Brent petrol yirmilerin altına inmişti. Bizim bir varsayımız vardı. Yine dışarıdan gözlem olarak. Buralarda durmamalı bu. Neden durmamalı? Çünkü arz taleple ilgili bir konu ve her şeyin negatifliğin bir araya geldiği bir ortamda. O yüzden emtialarda, o tip emtialarda yani ekonomik aktivite artmaya başladı ki commodity dediğimiz emtia, işte çelik olsun, petrol, onlar aktiviteler arttıkça paralar ekonomiye girmeye başlayacaktır.
Hı hı.
Ekonomik aktivite e, hızlanmaya başlayacaktır ve e, altın gibi e, güvence araçlarından biraz daha uzaklaşabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi sadece koruma aracı olarak e, görmekte fayda var altını.
Evet. Evet Cemal Bey, son iki dakikamız kaldı. Ben tekrar şöyle bir hızlıca bankacılık sektörüne geçmek isteyeceğim. Bankacılık sektörü çünkü şu anda e, kamu bankalarının desteğiyle de piyasalarda bir hareketlilik olduğunu görüyoruz. Sizce bankacılık sektörü bu pandemi sürecini nasıl atlattı? Ya da atlatıyor diyelim, atlatmadık da henüz.
Şimdi baktım, e, yani şöyle zor bir süreç. E, bankalar e, bir gayret içerisinde, onlar için de zor.
Hı hı.
Biz mesela şu anda borsadaki banka değerlemelerine baktığımız zaman sanki önümüzdeki yılın ikinci yarısında çok negatif şeyler fiyatlıyor. Hisse fiyatları özelinde konuştuğumda.
Evet.
Baktığınız zaman işte krediler verilmek isteniyor doğal olarak, işte belli bir şekilde aslında ekonomiden yola çıkarak ben bankacılık için, yani en azından bildiğimiz tarafı için konuşuyorum.
Lütfen.
Bankalar konusunda da çok tedirgin değilim.
Ama ne olursa olsun şu andaki fiyatlamalar sanki eğer işte pandemi devam ederse, uzadıkça ekonomiye hasar bırakırsa, ondan sonra şirketler borçlarını ödeyemezse, bankalarda karlarını zarara çevirirse gibi bir dizilim şeklinde. E ama dediğim gibi bankalar, yani burada regüle edilen bir sektör. E, aktif bir şekilde kamu bankalarını daha aktif görüyoruz. Diğerlerinde yine bir e, aktivitesini görüyoruz. Burada mesele gerçekten de şu süreçte daha uzaması durumunda ne kadar aracımız var? Yani bunu kestiremiyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü dünyada devasa e, önlemler alındı. Bunu görüyoruz. İnanılmaz yani ben şöyle yirmi yirmi beş yıllık sektör hayatımda bu kadar çok teşviği görmedim.
Doğru.
Bizim tarafımızda da bir gayret var. Hızlı hareket edildiğini ben görüyorum. Ama bütün olay bizim özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos turizm sezonu, inşaat ve turizm, bunları biz az biliyoruz. Diğer sektörlerle rahatız diyebilirim ben size net olarak. Yani ne olursa olsun atlatabiliriz ama inşaat ve turizm bizim çok daha az bilgimiz olan, verimiz olan şeyler. Buralardaki durumu da eğer biz sadece ileriye dönü öteleyebilirsek stresleri, ki çünkü bütün dünyanın problemi bu, o zaman orada da rahatlarız.
Evet. Evet.
Ama dediğim gibi bankalar en son rahat edecekler oluyor ne yazık ki mevcut ortamda.
Evet, çok teşekkür ediyorum Cemal Bey, kıymetli yorum ve değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Cemal